Almanya'nın en güzel eyaleti konusunda farklı tercihler ve kişisel zevkler ön plana çıkabilir. Her eyaletin kendine özgü güzellikleri, kültürü ve doğal alanları bulunmaktadır. Ancak genel olarak popüler olan güzellikleriyle öne çıkan bazı eyaletler şunlardır. 1. Bavyera. Almanya'nın güneydoğusunda yer alan Bavyera, Alplerin eteklerinde konumlanmıştır. Bu eyaletteki şehirler arasında Münih, Neuschwanstein Şatosu gibi turistik yerler bulunur. Bavyera, tarihi kasabaları, gölleri ve doğal güzellikleriyle ünlüdür. 2. Baden-Württemberg. Almanya'nın güneybatısında bulunan Baden-Württemberg eyaleti, güzel manzaralara sahip tepeleri, ormanları ve üzüm bağlarıyla dikkat çeker. Stuttgart, Heidelberg, Karlsruhe gibi tarihi ve kültürel açıdan zengin şehirleri barındırır. 3. Kuzey Ren-Vestfalya. Almanya'nın en kalabalık eyaleti olan Kuzey Ren-Vestfalya, zengin tarihi mirası, sanat müzeleri ve festivalleriyle bilinir. Köln Katedrali, Düsseldorf ve Aachen gibi şehirler bu eyalette yer alır. 4. Saksonya. Doğu Almanya'da bulunan Saksonya eyaleti tarihi ve kültürel açıdan önemli bir bölgedir. Dresden, Leipzig ve Meißen gibi şehirlerle tanınır.